Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Muhabbet Birlik Vakfı hayırseverlerimiz, Afrika'nın kurak toprakları Çad ülkesinde süt keçisi projemiz devam ediyor. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Sizlerin vesilesiyle birçok insana dokunmuş oluyoruz. Bu süt keçisini Almanya'dan ismini vermek istemeyen ablamız hediye ediyor. Allah kendisinden razı olsun. İsminizi zikretmiyoruz istemediğiniz için. Çok teşekkür ederiz. Sizlerin vesilesiyle bir dul yetimleri olan ablamıza süt keçisini hediye ediyoruz. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Evet. Çok teşekkür ederiz. Mevla Teala sizlerden razı olsun. Siz bu insanları sevindiriyorsunuz, böyle yüzlerinin gülmesine vesile oluyorsunuz. Mevla Teala da iki cihanda sizleri sevindirsin, iki cihanda mutlu etsin. Allah sizlerden razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.